Hukuki ve siyasi adım konusu çok konuşuldu. Siyasi adımların atılması noktasında mecliste kurulan komisyon önemli bir adım oldu. Fakat bu komisyonun sürecin gerekliliklerine uygun hukuki önermelerde bulunması gerekiyor. Bunun için de bu komisyonun Sayın Öcalan'ı ziyaret etmesi ve onun önerilerini alması gerekiyor. Bunu niye ifade ediyorum? Çatışma çözümlerinde tarafların, teknik anlamda tarafların birbirlerinin düşüncelerini önce diyalog yoluyla sonra müzakere yoluyla tartışması gerekir. Bu demokratik bir zeminde olur. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kürt tarafı Sayın Öcalan'ı bu konuda baş aktör, baş müzakereci, ana muhatap olarak belirlemiş durumda. Dolayısıyla siz de bu sorun için, yani PKK'nın kendini feshetmesi, silahlarını bırakması, demokratik entegrasyonun gerçekleşmesi ve akabinde demokratikleşme yoluyla Kürt sorununun çözümü konusunda bir siyasi adım atıyorsunuz. O zaman muhatabınızla konuşmanız gerekecek. Komisyonun ben umuyorum ki kısa zamanda bu eksikliği gidereceğini umuyorum. Bu eksiklik giderildikten sonra tabii bir rapor yazacaktır ve çeşitli hukuksal önermelerde bulunacaktır. Bu önermeler henüz ortaya çıkmadığı için hani üstüne konuşamıyoruz ama ana hatlarıyla bunların demokratik entegrasyona imkan verecek önermeler olması gerekiyor.
Evet.
Tabii burada bu kavram çok kullanılıyor. Özellikle biz hukuksal yanını anlatmak bakımından kendini fesheden ve silah bırakan insanlar demokratik zeminde yaşamak durumunda kalacaklar. Peki nasıl yaşayacaklar? Yani mevcut yasal düzenlemelerin hepsinin gözden geçirilmesi ve demokratik zeminde yaşamalarını sağlayacak hukuksal değişiklikler yapılması gerekiyor.
Evet.
Ana başlıklarıyla hani demokratik entegrasyon diyoruz ama alt başlıklara inersek bir barış yasasının çıkarılması gerekiyor. Mevcut ceza mevzuatının tümüyle gözden geçirilmesi gerekiyor. İnfaz sisteminin, ceza infaz sisteminin ayrımcılıklardan arındırılması ve insanileştirilmesi gerekiyor. Yine demokratik siyaset yapma yolunun açılabilmesi için yerel yönetim yasalarının tamamının gözden geçirilmesi gerekiyor. Siyasal partiler yasası ve seçim yasalarının gözden geçirilmesi gerekiyor. Öyle ya, yani nasıl demokratik siyasi zeminde yaşayacaksınız? Bütün bunların gözden geçirilmesi gerekiyor. Bunu uzatabiliriz ama Bunları konuşmak için bir siyasi iradeyi göstermesi gerekiyor iktidarın. Henüz o aşamalardayız. Yani o siyasi iradenin tam olarak oluşmasını açıkçası bekliyoruz. Ben burada koşullar bu süreci bu noktaya getirdi. Biliyorsunuz Kürt sorununun demokratik çözüm sürecinde ilk ateşkes kararı 1993 yılında ilan edilmişti. Sayın Öcalan'ın bu bağlamda barış arayışlarının biz aşağı yukarı sanırım 33. yılındayız bakın veya 32. yılındayız. Yani bu bir geçmiş süreçlerin devamı bir süreçtir ve objektif olarak, konjonktürel olarak da koşullar bunu gerektiriyor. Yani bu mevcut siyasi iktidarın tek başına isteğiyle açıklanabilecek bir durum değil. İç ve dış koşullar bu süreci artık bana göre zorunlu kılıyor. Dolayısıyla küçük küçük adımlarla gidiyor.
Evet.
Ama bu adımların ben atılacağı kanaatindeyim. Çünkü gerek Orta Doğu'da yaşanan gelişmeler, gerek artık Sayın Öcalan'ın 27 Şubat çağrısında ifade ettiği hususların kabul edildiğini açıklayan bir iktidar söz konusuyken bunun gereği olarak adım atılmamasını bir izahının olmayacağı kanaatindeyim. Fakat bunun zamanlamasını iktidar anladığım kadarıyla kendisi tayin etmek istiyor. Bunun sebeplerini elbette ki bilmiyoruz. Hani tahmin yapabiliriz ama bu sürecin en azından Sayın Öcalan'daki kararlılığı bildiğimiz için bir şekilde ilerleyeceğini düşünüyoruz. Ama burada şunu ifade edeyim. Demokratik siyaset zemininde Türkiye'deki siyasi partilerin, bizim kendi partimiz de dahil olmak üzere bu konuda daha fazla inisiyatif alması gerekiyor. Yine Türkiye'nin sivil toplum örgütlerinin, Türkiye'nin demokratik kitle örgütlerinin de daha fazla inisiyatif alması gerekiyor. Yani barışı bu sefer gerçekleştirmemiz gerekiyor, yakalamamız gerekiyor.
Evet.
Bu sadece iktidarın tayin edeceği bir zamanlamaya bırakılmamalıdır. Hani bu bağlamda ben hepimizin daha büyük sorumlulukla hareket etmesi gerektiğini, barışa ulaşma noktasında atmamız gereken adımları atmamız gerektiği kanaatindeyim.
Evet.
Dolayısıyla herkes bu sürecin ilerlemesi noktasında sorumluluk alacak ve sürecin ruhuna uygun davranacak. O zaman ben gelişmelerin sağlanacak kanaatindeyim. Hani küçükten büyüğe doğru gidiyoruz. Önce demokratik entegrasyon ana başlığı altında ifade ettiğimiz Bu sürece uygun çeşitli barış yasalarının gerçekleşmesi gerekiyor. Yani halkın anlayacağı dilde pkk kendini feshetti, silah bıraktı. Silah bırakan insanlar evlerine gelmek istiyor değil mi? Nasıl gelecekler? Yani bir hukuki düzenleme yapmanız gerekiyor. Kesinlikle nasıl olacak? Bu konuda işte Meclis Komisyonu'nun çalışmalarını bitirmesi bekleniyor anladığım kadarıyla. Şimdi Meclis Komisyonu öncelikle bu konuda görüşünü ortaya koyacak. Çeşitli önermelerde bulunacak. Yani mesele sadece hani eve de geldiniz ama nasıl yaşayacaksınız? İstihdam, sosyal güvenlik, öyle değil mi? Eğitim, daha başka bir sürü ihtiyaç ortaya çıkacak. Bunlar nasıl sağlanacak? Toplumsal barış konusu önemli. Dolayısıyla yani entegrasyon kavramı çok geniş bir kavramdır. Bu nedenle özellikle demokratik entegrasyon kavramını kullanıyoruz. Yani bu bir dizi gelişmeyi beraberinde ele alınması lazım. Örnek vereyim. Türkiye birçok yasasını PKK'ya karşı kullandığı şiddet nedeniyle düzenlemiştir. Öyle değil mi?
Evet.
PKK artık ortada yok. Ne yapmanız gerekiyor o zaman? Bütün bu gerekçeniz ortadan kalktı ya. Bütün bu yasalarınızı gözden geçirmeniz gerekmiyor mu? Gerekiyor. Yani sizin için en büyük milli güvenlik tehdidi ortadan kalktıysa o zaman ne yapacaksınız? Siz mecburen demokratikleşmek zorunda kalacaksınız. Hani Sayın Öcalan heyetimize aktardığı kadarıyla yani o şiddet bahanesi iktidarın elinden alınmış olacak. O zaman iktidar çeşitli demokratik adımları atmak durumunda kalacaktır. Atmazsa ne olacaktır? Kendisi teşhir olacaktır. Çünkü o yasaları sadece PKK'ya karşı kullanmadı biliyorsunuz. Türkiye'de muhalifim diyen herkese karşı kullandı. O zaman Türkiye'deki yaşayan insanlar kendini muhalif olarak adlandıran veya ifade özgürlüğünü kullanan veya örgütlenme özgürlüğünü kullanan veya siyaset yapma hakkını kullanan herkes. Yani CHP'lisinden hani DEM Partilisine, Deva Partilisinden çok daha farklı sosyalist partilere kadar hani genişletebiliriz hani. Liberalinden, sağcısından, solcusundan, dindarına kadar. Ne diyecek insanlar? Ha bir dakika, siz bu yasaları niye değiştirmiyorsunuz? Öyle ya, sizin bahaneniz ortadan kalktı. Bakın bir yıldır çatışma yok. Bakın bir yıldır kimse ölmüyor. Ne kadar önemli, öyle değil mi?
Yani bu bile aslında sürecin ne kadar kıymetli olduğunu gösteriyor. Demek ki bunu ilerletmek için adım atmak gerekiyor. Ben bu konuda iktidarın adım atması gerektiğini bildiğini düşünüyorum. Çünkü bu dünyada da hep böyle olmuş. Yani Türkiye'de siz hani Türkiye modelini oluşturacağız ya. Türkiye modelini oluşturabilmemiz için de dünyada geçerli prensipler var. Onları buraya uygulamamız gerekiyor. Bu prensiplerden bir tanesi de entegrasyonla ilgili kurallardır. Onun için de bu yasaların mutlaka bir bütünlüklü olarak ele alınıp gerçekleştirilmesi gerekiyor. Bir hareketin lideri kararlı. Karar almış. Bakın devlete adımı bu şekilde sizin kararlılığınız ve mücadelenizle siz adım attıracaksınız. Yani bu süreç hem bir mücadele süreci hem bir müzakere süreci. Öyle ya, devletin bahanesini elinden aldıkça adım atmak zorunda kalacaktır. Koşulların onları zorlayacağını düşünüyorum. Yani dolayısıyla bu konuda herkes çeşitli adımları atmak zorunda olduğunu biliyor. Çünkü ilk defa koşullar uygun bakın. Yani bunu daha önceki röportajlarımda açıklamıştım. Türkiye'nin bütün müttefikleri bu sorunun çözülmesini istiyor artık.
Değil mi hocam?
Yaptıkları açıklamalardan bunu anlıyoruz bakın. Elbette Orta Doğu'da bazı ülkeler çatışmanın sürmesini isteyebilir. Fakat temel olarak Türkiye'nin temel büyük müttefikleri artık bu konuda bir adım atılmasını istiyor. Orta Doğu sahasında özellikle çeşitli örgütsel yapılanmalara dayalı çatışma süreçlerinin sona ermesi isteniyor. Yani dış koşullar uygun aslında. Şimdi Türkiye'de bugüne kadar sorun nerede düğümlenmişti? Silahsızlanma konusunda değil mi? Yani devletin en büyük talebi neydi? Silah bırakın, silah bırakın, silah bırakın. Sayın Öcalan ne yaptı? Hem örgütünü feshini istedi hem de silah bırakma kararı aldırttı mı? Aldırttı. Sadece yapılması gereken şey bu süreci tamamlama noktasında çeşitli siyasi ve hukuki adımları atmaktır. Eğer bu iktidar bakın kendisini feshetmiş ve silah bırakma kararını açıklamış bir örgütün silah bırakmasını sağlayacak yasal yükümlülükleri yerine getirmezse siyasi olarak intihar eder. Meclis komisyonu ne yapması gerekiyor? Gidip orada bir görüşme gerçekleştirmesi gerekiyor ve o görüşme gerçekleştikten sonra daha hızlı ilerlemeler olacağı kanaatindeyim. Yine yasaların yapılması bağlamında da. Çünkü yapacak çok işimiz var. Mersin toplantımızda Mersin'in çok ünlü bir ülkücüsü akan kan duracaksa, barış gelecekse ve hiç kimse ölmeyecekse, hiçbir şehit cenazesi gelmeyecekse Abdullah Öcalan'ın özgürlüğü için ilk imzayı ben vereceğim diye toplantıda açıklama yapan insanlar gördüm. Ben Türkiye kamuoyunun barışa olan inancının konusunda en küçük bir tereddüdüm yok bakın.
En küçük bir tereddüdüm yok. İktidar sözcüleri veya çeşitli anket yapan kesimler ne derlerse desinler. Bu ülke halkı yüzlerce yıldır, binlerce yıldır birlikte yaşama kültürüne sahip bir halktır. Yeter ki siz barışın imkanlarını onlara sunun. Bu imkanları halka sunduğunuz zaman halk barış içinde yaşamayı seven bir halktır. Türkiye'deki temel problemin siyaset kurumunun bir türlü o resmi ideolojiden kaynaklanan çeşitli siyasi düşünceleri değişip dönüşmede yavaş kalmasıyla alakalı problemler olduğunu görüyorum. O eşikler aşıldıkça halk sürece daha fazla sahip çıkacaktır. Yani hani bazı açıklamalar yapılıyor ya, sürece olan destek hani durdu. Adım atın ki sürece olan destek ilerlesin. Hani sürece olan destek adım atıldıkça ilerleyecektir. Ve bu söylemi daha sık kullanmamız gerekiyor. Son bir yıldır bu ülkede Kürt sorunundan kaynaklı kimse ölmüyor. Hiçbir yere cenaze gitmiyor. Bundan daha kıymetli ne olabilir? Bu söylemi daha sık kullanmamız gerekiyor. Ve yine